Şimdi birçok kişi var. Burayı sadece çekilişten haber almak için gelen. Önce onlara açıklama yapayım. Ondan sonra videomuza başlayacağız ama motoru kapatmayı unuttum. <laughs> Bir dakika, şu motoru kapatayım. Şimdi gene bir aydır falan video atmıyorum. Her sefer diyorum ki aksaklık olmadan seri bir şekilde videolarımızı çekeceğiz falan diyorum ama bir türlü nasip olmadı. Videonuz uzun bir ara vermiştik çünkü başımıza olumsuz istemediğimiz işler geldi diye işe yoğunlaşamadık. Şu anda her şey çok güzel gidiyor. Ama ne bileyim, insan <laughs> hayatına güzellik gelince de yine bir türlü odaklanamıyor. Şimdi ben söyleyeceğim. Diyeceğim ki artık seri videolar geliyor, canlı yayınlar başlıyor diyeceğim ama inanmayın artık bana. <laughs> Yani ben böyle desem de kesinlikle bana inanmayın. İlla bir şey çıkıp olmama ihtimali var. Cumartesi günü de burayı 5-6 tür lepistes getirip çekilişin duyuru videosunu yapacağım. Yani cumartesi gecesi çekilişin duyuru videosu olur. Ondan sonra hafta içi, önümüzdeki hafta içi burayı internet falan bağlatırım. Bir sonraki cumartesi de canlı yayında beraber çekilişi yaparız. Şimdi bu videoyu çekmem gerekiyordu artık, yani bir ayı geçti herhalde. Video atmadık. Şimdi bu da iyice boş sohbet muhabbet videosu olsun istemiyorum. Bu videoyu da boş geçmemek için ne yapalım? Size biraz bu kurulumlardan bahsedeyim. Şimdi bakın, bu akvaryumları doldurdum. Pipoları çalıştırdım. Gerçi bir tane motor bozuldu. Bu soldakiler çalışmadı. Size şöyle göstereyim. Şimdi buraya daha balık falan koymadım. Şebeke suyundan bastık suyu. Tamam. Ve 2 gün, 3 gün oldu herhalde. Şu tortuları falan görüyorsunuz değil mi? Beyazları aldırış etmeyin. Onlar şeylerden, köpüklerden düştü. Diğerinde ben burada iş yaparken aydınlatmaları falan tuttururken düşürdüm ama şunlara odaklanın. Bakın bunlar şebeke suyundan gelen pislikler. Bunlar işte dinlendiğinde böyle duruyor. Şebeke suyundan koydum yeni su deyip <clears throat> boşlamayın. Şimdi 2 gün 3 gün geçti. Sular ortam sıcaklığına geldi. Ben öncelikle burayı balık koymadan önce mutlaka buradaki dip çekimlerini yapacağım. Bu kötü suları alacağım. Tekrar dinlenmiş su ilave edeceğim. Şimdi burada hangi akvaryumu nasıl kurulumunu yapacağımdan biraz bahsedeyim size. Bunları şimdi dip çekimlerini yapacağım. Yeni sularını koyacağım. Ondan sonra da acilen hani 4-5 akvaryum buraya hiç yoktan balık getireyim istiyorum ya. Onun için 4-5 tanesini şöyle göstereyim ben size. Sera Nitrivek kullanacağım.
Hazır bakteri kültürü diye satılıyor. Öyle geçiyor. Şimdi burada Türkçesi yok ama gördüğüm kadarıyla 25 litreye, her 25 litreye 10 mililitre ilave edin diyor. Ona göre benim akvaryumları hesaplayacağım. Kaç litreydi benim buradaki akvaryumlar? 40, 40, 40, 16, 64. 64 litre civarında bu akvaryumlar. Ne demişti o be? Her 25'e 10 mililitre demişti. 50'de 20, 60'ta da 25-30 mililitre civarında 4-5 tane akvaryuma ilave edeceğim. Zaten burada ne yazıyor bakın. Yani üzerinde yazana göre 4 saatle 24 saat aralığında bir süre geçtikten sonra koyarsın diyor. Ben şimdi bu gece eklesem onları cuma günü rahatla buraya balık getirip koyabilirim. Sorun yaşamam. Tabii ben bu zaten dibinde az kalmış. Bütün akvaryumlara yetmez. O 4-5 akvaryumu öyle kurdum. Ondan sonra mesela ne yaparız? Bir tane akvaryuma sol taraf çalışmıyor. Şu sağdakine şimdilik olsun. Karışık bir lepistes akvaryumu yaparız. Onun için de mesela o akvaryumu da nasıl başlatacağım? Hazır bakteri kültürü kullanmayacağım onda. Onun için burayı getireceğim. O akvaryum 80, 40, 32. 40 da yükseklik desek 128. Yani 120-130 litre bir akvaryum. 120-130 litre bir akvaryum zaten 4-5 gündür kendi kendine çalışıyor olacak. Onun içine iki tane lepistes koyduğumda ben, yani bir çift lepistes koyduğumda veya bir tane elma salyangoz attığımda içine, o akvaryumun su değerlerini kolay kolay bozamaz o balıklar. Yeter ki fazla yemleme yapmayın. Onları bir hafta bakarım. Bir hafta içinde onların dışkıladığıyla veya yem artığıyla bir şekilde orada da bakteri kültürü oturur. Size burada akvaryum kurulum yöntemlerini anlatıyorum. Birinde aciliyet var. Sen söyle. Hazır bakteri kültürünü kullanıyorum. Diğer kuracağımda içine canlı atıp, tabi attığım canlılar o suyun değerlerini bozma ihtimali yok. Çok büyük hacimde 2 tane 3 tane canlıdan bir şey olmaz. Onların yedikleriyle dışkıladıklarıyla bakteri kültürüne ulaşmaya çalışacağız orada. Diğer kalan akvaryumlarsa hiçbir şey yapmayacağım. Ne bakteri kültürü kullanacağım ne de içine canlı salıp besleyeceğim. Neden öyle yapacağım? Çünkü onların acelesi yok. O akvaryumlara daha sonra canlılar alacağız beraber. Geçen sene biliyorsunuz güzel kurulumlar yapıyorduk. Farklı canlılar için farklı akvaryum tasarımları yapıyorduk. Tasarım için zaten elimizde bir sürü kaya, kök, kum ne ararsan var, hepsi elimizde. Onlarla haftada bir, 15 günde bir bir akvaryum tasarlarız. Kimilerini ben tasarlayıp video atarım. Kimilerini canlı yayında dizeriz ağaçları, kumları, hangini nasıl kullanalım filan. Beraber canlı yayında da yapabiliriz. Önümüz kış. Aylak aylak evde otururken YouTube'da canlı yayında akvaryum kurmak güzel bir düşünce olabilir. Sizin için de güzel bir etkinlik olabilir. Tabii ben kendi fikrim değil, sizin yönlendirmenizle yaparız akvaryumu. Hani chat kısmında beraberce çoğunluk Genel manada hangisi güzel olur derse o şekilde bir kurulum yaparız canlı yayında. Yani onlar için hiç acelem yok. Şunu diyebilirsiniz: abi su doldurmuşsun, nasıl kurulum yapacağız? Kurulum yapacağım gün, tasarımı yapacağım gün o suları ben kovalara boşaltırım. Kurulumu yaparız. Tekrar geri koyarız hepsini. Yani video boş video olmasın diye 3 farklı kendim uyguladığım yöntemi söyledim size. Bir bak, hazır bakteri kültürü ama pahalılar, elimde çok az var. İkincisi canlı koyarak, üçüncüsü de hiçbir şey koymayıp uzun süre bekleyerek. O diğerleri 20 gün, 25 gün, 1 ay, 1,5 ay bekleyen akvaryumlar olacak yani burada. Bu üç farklı yöntemle ben akvaryumumu başlatıyorum yani. Ama sabır. Sabırla bekliyorum, ondan sonra başlatıyorum. Dediğim gibi şu anda benim sağlıklı akvaryumum yok mu? Var. Ama o yöntemi artık kullanmıyorum. Sağlıklı akvaryumumdan getirip burayı pipolarını sıkıp hızlıca bütün akvaryumları doldurabilirim. Ama artık o yöntemi kullanmıyorum. Sabırlı bir şekilde bekleyip akvaryumlarımı kuruyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir aydır video çekmiyorum diye hakikaten rahatsız oldum. Ve kısa da olsa böyle bir video çektim. Cuma veya cumartesi akşamına kadar da çekiliş videosunu yetiştireceğim. Kanalımızı sizlerle beraber 5000 aboneye getirdiğimiz için yani teşekkür mahiyetinde küçük de olsa güzel balıklar gönderin. Hatta sadece balık değil, farklı hediyeler de olacak. Çok değil, 2 güne kadar ben o videoyu yetiştiriyorum ve beraber 5000 abone etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sağlıklı, keyifli hobiler dilerim. Hoşçakalın.